Evet.
AYTEN'i okuyayım ya. Ben bir Ayten'dir diye tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkiler içip Ayten'le sarhoş oluyorum ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, birazcık Ayten sürüyorum, güzelleştiriyorum. Nereye baksam onu görüyorum. Şarkılar söylüyor, şiirler yazıyorum Ayten üzerine. Ne zaman, ne zaman saatime baksam ya Ayten'e beş var ya Ayten'e beş geçiyor. Bana bugün sorarsanız günlerden nedir diye Ayten ertesidir derim. Ayten'dir beni gün gün yaşatan, Ayten'in kokusudur sokakları saran. Ayten'in güzelliğidir akşamın kızıllığında gördüğüm onun gözleridir. Yanımda başka bir kızı övecekseniz eğer çok darılırım. Ama Ayten'i övecekseniz ne ala, oturabilirsiniz. İçkiler içip ve daha sonra sohbet ederiz. Ama, ama ya ama yok. Ayten benimdir. Onu size vermem. Onu size vermem. Alın. Alın. Cebimde bir tek yüz liram var. İsterseniz onu da alın. Parasızlık da bir şey mi? Aytensizlik kadar. İki kere iki eder dört. Elde var Ayten. Bundan böyle, bundan böyle bu dünyada aşkın adı Ayten olsun.